Himba halkı, evlerin çamur ve hayvan gübresinin karışımıyla yapıldığı bir toplumda yaşar. Su ile banyo yapmazlar. Bunun yerine bedenlerini sığır yağı ve hoş kokulu bitkilerle temizlerler. Kültürlerinde bir erkeğin birden fazla eşi olabilir ve bu durum onun gücünün ve zenginliğinin bir göstergesi olarak görülür. Himba insanları, kendilerine özgü giyim tarzları, süs eşyaları ve özellikle ciltlerine sürdükleri kırmızı renkli merhemle tanınır. Birçok kişi bu merhemin onlara özel bir güç verdiğine inanır. Bu bölümde Afrika'nın en güzel kabilesi olarak anılan ve dünyadaki en dikkat çekici topluluklardan biri kabul edilen Himba halkını daha yakından inceleyeceğiz. Himba halkını bu kadar dikkat çekici yapan şeylerin büyük bir kısmı, yaşadıkları uzak coğrafya ve yüzyıllar süren dış dünyadan kopuk yaşamdır. Nesiller boyunca aynı sert koşulların içinde yaşadılar ve bu zorlu çevre onların hayat tarzını şekillendirdi. Himba topluluğu, Afrika'nın güneybatısında yer alan Namibya'da bulunur. Bu ülke kuzeyde Angola ile, doğuda Zambiya ve Botswana ile, güneyde Güney Afrika ile komşudur ve batısında Atlas Okyanusu uzanır. Bugün yaklaşık 50 bin Himba insanı olduğu düşünülüyor. Bu topluluk, dünyanın en tanınmış etnik gruplarından biridir ve belki de Afrika'daki en ayırt edici topluluklardan biri olarak görülür. En çok da kızıl okra tonuna çalan ciltleri ve özenle örülmüş detaylı saç stilleriyle bilinirler. Namibya'nın iklimi çoğunlukla kuraktır. Kıyı boyunca uzanan Namib Çölü ve iç kısımlardaki Kalahari Çölü gibi geniş çöl bölgeleri bu ülkeye hakimdir. Yağmur az yağar ve bu ortam Himba yaşamının en ilginç yönlerinden birini ortaya çıkarmıştır: suyla yıkanmazlar. Himba toplumunda aile sadece bir birlik değildir. Kimliğin, gücün ve hayatta kalmanın temelidir. Himba kültüründe en çok tartışılan konulardan biri çok eşliliktir. Bu toplumda bir erkeğin saygınlığı çoğu zaman kaç eşi olduğuyla ölçülür. Bir erkek ne kadar varlıklı ya da ne kadar itibarlıysa o kadar fazla eş alabilir. Himba düşüncesinde daha fazla eş, daha fazla çocuk demektir. Daha fazla çocuk ise sığırlara bakacak, su taşıyacak ve soyun devamını sağlayacak daha fazla el gücü anlamına gelir. Hayatta kalmanın işbirliğine bağlı olduğu bir dünyada Her evlilik kabileyi ayakta tutan güven ve emek halkasını büyütür. Siz tek eşliliği mi destekliyorsunuz? Yoksa birden fazla eşin bir erkeğin gücünü gösterdiğini mi düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Fakat bu dikkat çekici kabilenin sırlarını yeni öğrenenleri en çok şaşırtan gelenek, eş ödünç verme olarak bilinen uygulamadır. Bu tartışmalı konunun ayrıntılarına girmeden önce bu etnik grubun diğer farklı özelliklerini ve ilginç yönlerini inceleyeceğiz. Çünkü bu bilgileri öğrendiğinizde eş ödünç verme geleneğinin arkasındaki nedeni daha iyi anlayacaksınız. Himba halkını ziyaret edenleri en çok etkileyen konulardan biri, evlerini inşa etme biçimleridir. Ova Himba olarak adlandırılan bu evler, neredeyse tamamen çamur ve hayvan gübresinden yapılmış küçük ve yuvarlak yapılardır. Her Himba evi, önce sağlam dallardan oluşturulan bir iskeletle başlar. Bu dallar kubbe şeklinde dikkatlice yerleştirilir. Ardından kadınlar inek gübresi, çamur ve suyu karıştırarak yoğun ve yapışkan bir hamur hazırlar. Bu karışımı katman katman elle uygularlar ve çöl güneşi bu yapıyı zamanla sert ve dayanıklı bir kabuğa dönüştürür. Gübre karışımı doğal bir yalıtım görevi görür. Gündüzleri yakıcı çöl sıcağını dışarıda tutar. Geceleri ise ovaları saran soğuk rüzgarlara karşı koruma sağlar. Himba halkı için ev yapmak sadece bir iş değildir. Bu bir yaratım törenidir. Ailenin kadınları öncülük eder ve her duvarı büyük bir özen ve ustalıkla şekillendirir. Dış yüzey bazen aileyi temsil eden desenler veya işaretlerle süslenir. Bu evler onlar için istikrarın simgesidir. Ailenin, geleneğin ve ruhun buluştuğu kutsal bir alanı temsil eder. Bir sonraki bölümde Himba halkının suyun neredeyse hiç olmadığı bir toprakta nasıl temiz kaldığını keşfedeceğiz. Ama önce beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece gelecekteki videolarımızı kaçırmazsınız. Her beğeni ve abonelik bizim için büyük bir motivasyon. Desteğiniz için gönülden teşekkür ederiz. Himba dünyasında su, altından bile daha değerlidir. Her damla hayatta kalmak için ayrılır. İçmek, hayvanlara vermek ve çocuklar için kullanılır. Namibya, güneşinin kavurduğu bu topraklarda nehirler kuma karışır ve aylarca yağmur yağmayabilir. Bu yüzden çoğu insanın bildiği anlamda yıkanmak burada mümkün değildir. Sabun ve duş yerine Himba halkı dumanla temizlenme yöntemini uygular. Önce küçük bir kilkase içine köz halindeki ateşin üzerine aromatik bitkiler ve kurutulmuş yapraklar koyarlar. Ardından az miktarda hayvan yağı eklerler. Karışım yanmaya başladığında yoğun ve hoş kokulu bir duman ortaya çıkar. Kadın bu tüten kasenin üzerine oturur ve dumanı vücudunun etrafında tutmak için kendini bir bezle sarar. Isı ve koku cildi temizler. Kötü kokuları giderir ve dışarıdan gelenlerin topraksı ve tatlı olarak tanımladığı kendine özgü bir koku bırakır. Duman kıyafetlerin arasına da işleyerek onları doğal şekilde tazeler ve sterilize eder. Kullandıkları bitkiler, mikrop, önleyici ve şifalı özellikleri nedeniyle özenle seçilir. Bu sayede sert çöl koşullarında enfeksiyonlardan korunurlar. Küçük dostum, eğer şansın olsaydı, Himba halkı gibi dumanla yıkanmayı denemek ister miydin? Yorumlarda bizimle paylaş. Ama Himba halkının güzellik hikayesi burada bitmiyor. Şimdi her örgüde, her bileklikte ve okrayla kaplı her ayrıntıda saklı sırları keşfedeceğiz. Kadınlar söz konusu olduğunda, Himba halkı özellikle dikkat çekici güzellikleri ve ayırt edici görünümleriyle tanınır. Görünümleri, özenle yapılan saç stilleri, detaylı takılar ve ciltlerine sürdükleri okrayla tereyağı karışımının verdiği kırmızı tonla şekillenir. Saçları kalın örgüler veya dreadlocklar halinde yapılır ve aynı okra karışımıyla kaplanır. Kadınlar kendilerini deniz kabukları, demir ve bakırdan yapılmış süslerle donatır. Her parça topluluk içinde derin bir anlam taşır. Bu süsler sadece aksesuar değildir. Kimliği, toplumsal konumu ve kişisel geçmişi yansıtır. Örneğin, bir kadının taktığı halhal sayısı kaç çocuğu olduğunu gösterir ve anneliğinin ve kabile içindeki yerinin açık bir işaretidir. Ergenlik döneminde genç kızlar plastik boncuklardan yapılmış kemerler takar. İlk adet döneminden sonra bu kemerler metal kemerlerle değiştirilir ve bu değişim kızlıktan kadınlığa geçişi simgeler. Himba kültüründe eş ödünç verme geleneği hem misafirperverliğin bir ifadesi hem de topluluğun karmaşık sosyal ilişkilerinin bir yansımasıdır. Saygı duyulan bir misafir, yakın bir arkadaş, bir yolcu ya da başka bir klandan biri, bir Himba erkeğinin evini ziyaret ettiğinde Ev sahibi gecelik olarak eşinin eşliğini sunabilir. Bu uygulamaya okujepisa omukazindu adı verilir. Bu nokta boyun eğme ya da sahip olma anlamı taşımaz. Aksine derin bir misafirperverlik sembolüdür. Ev sahibi eşini misafire emanet ederek hem eşinin onuruna hem de misafirinin ahlakına tam bir güven duyduğunu gösterir. Bu ritüelde en önemli unsur kadının rızasıdır. Kadının reddetme hakkı vardır ve verdiği karar her zaman saygıyla karşılanır. Kabul ettiğinde ise bu durum hem eşine hem de misafire duyulan saygının bir göstergesi olarak görülür. Eş ödünç verme yoluyla kurulan bu güven bağı dostlukları pekiştirebilir, yaşanan anlaşmazlıkları dengeleyebilir ya da önemli misafirleri onurlandırabilir. Bu uygulama özünde kültürel bir diplomasi dili olarak kabul edilir. Himba halkı için zaman, saatler, dakikalar ya da saniyelerle ölçülmez. Tik tak eden saatler, alarmlar ya da takvimler yoktur. Zaman doğanın ritmiyle akar. Güneşin doğuşu ve batışı, rüzgarın yönü ve doğum ile hasat döngüsü zamanı belirler. Mevsimleri tarihlerle değil, toprağın verdiği işaretlerle tanırlar. Kuraklığı bozan ilk yağmur, keçilerin doğumu ya da otların yeşilden altın rengine dönmesi onlar için bir takvimden çok daha anlamlıdır. Günleri gün doğumuyla başlar. Kaokoland'ın kırmızı kumlarına ilk ışıklar düştüğünde. Erkekler sığırlarını otlatmak için hazırlar ve bazen kuru düzlüklerde kilometrelerce yol alırlar. Kadınlar çocuklarla ilgilenir, odun, toplar ve mısır ya da sorgumdan yapılan lapayı hazırlar. Acele yoktur. Her hareket günün doğal temposuna uyar. Güneş tepedeyken gölgede dinlenirler. Yıldızlar yükseldiğinde ise kabile kutsal ateşin etrafında toplanır. Hikayeler ve şarkılar paylaşılır. Kuzey Namibya'nın kuru ve sert doğasında, hastanelerin uzak olduğu ve modern tıbbın sınırlı kaldığı yerlerde Himba halkı en güçlü eczaneye güvenir. Toprağın kendisine. Himba inancına göre her bitkinin, her kökün ve her ağacın bir amacı vardır. En değerli doğal ilaçlarından biri mopane ağacından elde edilir. Yaprakları ve kabuğu sindirim sorunlarını tedavi etmek için kullanılır.
Dumanının ise kötü ruhları uzaklaştırdığına inanılır. Omumbiri bitkisi de önemli bir hazinedir. Köklerinden elde edilen tatlı ve hoş kokulu reçine hem parfüm hem de antiseptik olarak kullanılır. Kadınlar bu reçineyi duman banyolarında yakar. Bu sadece cildi arındırmak için değil, evde ruhsal uyumu korumak içindir. Tıbbi uygulamalarının arkasında derin bir felsefe vardır. Onlara göre iyileşme, uyum demektir. Bir insan doğayla ya da atalarıyla uyum içinde değilse sağlıklı olamaz. Hastalık bir kopukluğun işareti olarak görülür. İyileşme ise bu dengenin yeniden kurulmasıdır. Himba halkını gerçekten anlamak için önce dinlemek gerekir. Sadece söylediklerini değil, konuşmalarının ritmini ve melodisini de. Dilleri Herero sadece bir iletişim aracı değildir. Kültürlerinin yaşayan kalbidir. Tarihlerini, inançlarını ve atalarından gelen bilgeliği kuşaktan kuşağa taşıyan bir kaptır Herero dili. Bantu dil ailesine aittir ve Namibya'daki Herero halkı tarafından da konuşulur. Ancak çöldeki uzun süreli izolasyon, Himba halkının konuşmasını zamanla farklılaştırmıştır. Daha yumuşak, daha melodik bir lehçe oluşmuştur. Bu lehçe, doğayla ve ruhani dünyayla kurdukları yakın ilişkiyi yansıtan ifadelerle doludur. Her kelime onları topraklarına, sığırlarına ve atalarına bağlayan bir iplik gibidir. Himba kültüründe hikayeler tarihin gerçek arşivleridir. Yazılı kayıtları, kitapları ya da parşömenleri yoktur. Bilgi, yaşlıların sesinde yaşar. Geceleri kutsal ateşin etrafında toplanır ve yaratılış, kahramanlar ve toprağın ruhlarıyla ilgili hikayeler anlatırlar. Bu sözlü gelenekler sayesinde her nesil kim olduğunu, nereden geldiğini ve çevresindeki dünya ile nasıl uyum içinde yaşayacağını öğrenir. Himba halkı için öğrenme gün doğumuyla başlar ve aslında hiç bitmez. Çocuklar yürümeyi öğrendikleri andan itibaren gözlem yoluyla öğrenir. Küçük bir erkek çocuk babasının peşinden tarlalara gider ve sığırları kurak ovalardan nasıl yönlendirdiğini izler. Küçük bir kız ise annesinin yanında dolaşır. Yemek hazırlamayı, bebeklere bakmayı ve kadınlığı simgeleyen kırmızı okra karışımını nasıl hazırlayacağını öğrenir. Ancak son yıllarda modern dünya, Kaokoland'ın en uzak vadilerine bile ulaşmaya başlamıştır. Himba yerleşimlerine daha yakın okullar kurulmuş ve bazı aileler çocuklarını okuma yazma öğrenmeleri için bu okullara göndermeye başlamıştır. Bir zamanlar çölde hayal bile edilemeyen mobil teknoloji artık kırmızı kumların arasında kendine yer bulmuştur. Bazı Himba erkekleri güneş enerjisiyle şarj ettikleri cep telefonlarını taşır ve bu cihazları sığırların hareketini planlamak ya da komşu kabilelerle ticaret yapmak için kullanır. Himba halkı için bu değişimler bir tehdit değildir. Bunlar birer araçtır. İşe yarayanı alır, kutsal olanı korurlar. Modern eğitim gençlere yeni diller, yeni bilgiler ve yeni fırsatlar sunar. Ancak hayatta kalma, işbirliği ve doğaya saygı gibi atadan kalma derslerin yerini tutamaz. Kasabalarda eğitim gören birçok genç Himba daha sonra köylerine geri döner ve iki dünyayı da içinde taşır. Bu ikili yaşam dikkat çekici bir denge yaratır. Bir yanda yaşlıların bilgeliği, diğer yanda gençlerin merakı vardır. Biri geçmişi anlatır, diğeri geleceği hayal eder. Kabilenin gücü ise tam bu ikisinin arasında yatar. Müzik ve dans, Himba yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Sanat ile yaşam arasında bir ayrım yoktur. Çalışırken şarkı söylerler, kutlama yaparken dans ederler ve müziği atalarıyla iletişim kurmak için kullanırlar. Her sesin bir anlamı vardır. Davulun ritmi sadece eğlence değildir. Fiziksel dünya ile ruhani dünya arasında bir dil görevi görür. Törenler sırasında ister bir doğum, ister bir düğün, ister bir cenaze olsun. Himba halkı kutsal ateşin etrafında bir çember oluşturur. Kadınlar dalgalar gibi yükselip alçalan uyumlu seslerle şarkı söylemeye başlar. Sesleri el çırpmalarının ve davulların düzenli ritmiyle birleşir. Erkekler derin tonlu ezgilerle katılır ve melodiyi toprağın kalp atışına bağlar. Bu sevinci, hüznü ve birlik duygusunu birlikte ifade ettikleri bir andır. Her ruh aynı ritimde hareket eder. Danslar akıcı ve zariftir ama aynı zamanda enerji doludur. Kadınlar davulun temposuna uyum sağlayarak hareket eder. Okra ile kaplı örgü saçları her adımda sallanır. Her hareketin bir amacı vardır. Şükran göstermek, bereket çağırmak ya da ataları onurlandırmak. Danslar saatlerce sürebilir ve ortak duygularla, çölün sonsuz gece gökyüzüyle beslenir. Beslenme düzenleri de doğanın ritmine göre şekillenir. İnek ve keçi sütü, ürün yetiştirmenin zor olduğu bu topraklarda temel besin kaynağıdır. Zaman zaman mısır lapası yerler ya da küçük hayvanlar avlarlar. Topluluk, omere adı verilen fermente süt içeceğini hazırladığında, bu hem yiyecek hem de içecek olur ve aynı zamanda ortak bir şükran anına dönüşür. Yemekler birlikte yenir. Bu da hayatta kalmanın bireysel değil, ortak bir çaba olduğunu hatırlatır.
Peki Himba düğünleri nasıldır? Bir evlilik kararlaştırıldığında bu aceleyle yapılmaz. Gelin ve damadın aileleri haftalar, hatta aylar boyunca görüşmeler yapar. Sığır alışverişi konuşulur ve bu birliğin her iki taraf için de uyum ve bolluk getireceğinden emin olunmaya çalışılır. Himba zenginliğinin kalbi olan sığırlar bu sürecin merkezindedir. Sadece besin ve geçim kaynağı değildirler. Aynı zamanda sevgi ve saygının para birimidirler. Başlık olarak verilen her hayvan, sadakat, istikrar ve soyun devamına dair bir sözü temsil eder. Düğün günü yaklaştıkça tüm köy hazırlık içine girer. Kadınlar okrayla kaplı ciltlerini güneşte parlayana kadar temizler. Takılarını takar ve örgülerini evlilik durumlarını gösteren özel şekillerde düzenler. Erkekler en iyi sığırlarını bir araya getirir ve gelinin ailesi için hediyeler hazırlar. Kutlamalar günlerce sürebilir. Sofralar kurulur. Danslar gece geç saatlere kadar devam eder ve kahkahalar ovalara yayılır. Her dans hikayenin bir parçasını anlatır. Sevgi, minnettarlık ve bağ kurmanın sevinci. Bu herkesin katıldığı bir topluluk festivalidir. Çünkü her evlilik kabilenin tamamını güçlendirir. Ama Himba halkı sadece düğünlerde kutlama yapmaz. Onların zenginlik anlayışı maddi eşyaların çok ötesindedir. Gerçek zenginlik, sığırlar, çocuklar ve topluluktur. Bir erkeğin sahip olduğu sığırlar onun gücünü ve etkisini gösterir. Ancak bu zenginlik biriktirilmez. Ritüellerde paylaşılır, aile üyelerine ödünç verilir ya da ihtiyaç zamanlarında hediye edilir. Bu şekilde zenginlik çöl rüzgarı gibi dolaşır. Durağan değildir. Sürekli hareket eder ve sürekli verir. Sığırlar isimlendirilir ve sevgiyle bakılır. Her birinin kendine özgü bir karakteri vardır. Onların sağlığı ailenin ruhsal dengesini yansıtır. Bir ineğin kaybı sadece ekonomik bir kayıp değildir. Bu, duygusal bir yaradır ve yaşam döngüsünde bir kırılma anlamına gelir. Her Himba köyünün merkezinde asla sönmemesi gereken bir ateş yanar. Okuruva olarak bilinen bu kutsal ateş sadece ısınma ya da ışık kaynağı değildir. Himba halkı için bu ateş, atalarıyla aralarındaki canlı bağdır. Geçmişi bugüne, yaşayanları ölülerle birleştiren ruhsal bir köprüdür. Her aile kendi kutsal ateşini korur. Bu ateş genellikle ailenin reisi ya da görevlendirilmiş bir kişi tarafından özenle gözetilir. Ateş gece gündüz yanar ve dumanı gökyüzüne doğru yükselir. Himba inancına göre bu duman, ataların ruhlarına ulaşan duaları, şükranları ve dilekleri taşır. Ateşle konuşurken aslında alevlere değil, Kendilerinden önce yaşayanlara seslenirler. Kutsal ateş evin tam merkezinde yer alır ve ana giriş ile hayvan ağılı arasına bilinçli şekilde konumlandırılır. Bu yerleşim, ruhsal yaşam ile dünyevi yaşam arasındaki dengeyi simgeler. Ataların hem insanları hem de sığırları koruduğuna inanılır. Böylece bolluk ve uyum sağlanır. Aileden biri ateşin yanından her geçtiğinde kısa bir duraksama ya da fısıltıyla ona saygısını sunar. Himba halkı Afrika'nın en uzak ve kurak bölgelerinden birinde yaşasa da dünyaları hiçbir zaman tamamen izole olmamıştır. Kuzey Namibya ve Güney Angola'daki engebeli vadiler ve kızıl çöller boyunca komşu kabilelerle güçlü bağlar kurmuşlardır. Ticaret, ittifaklar ve ortak gelenekler sayesinde sadece ekonomilerini değil, barışı da sürdürürler. Yüzyıllardır Himba halkı, dil akrabaları olan Herero topluluğu başta olmak üzere Nama ve Zemba gibi gruplarla yakın ilişkiler kurmuştur. Bu ilişkiler karşılıklı bağımlılığa dayanır. Himba, sığır, deri ürünleri ve el yapımı takılar karşılığında kendi topraklarında bulunmayan demir aletler, tahıllar ve kumaşlar elde eder. Ticaret sadece mal değişimi değildir. Aynı zamanda güvenin ve dostluğun ifadesidir. Himba'nın sunduğu en değerli ürünler arasında deniz kabuğundan yapılmış kolyeler ve bakır bilezikler bulunur. Bu eşyalar ustalıkla yapılır ve sembolik anlamlar taşır. Bıçak, kapkacak ya da kumaş gibi pratik ürünlerle takas edilirler. Ancak bu takılar aynı zamanda kimliği, sürekliliği ve estetiği temsil eder. Her alışveriş, zorlu doğa koşullarında birbirine muhtaç topluluklar arasında barışı pekiştiren bir bağdır. Kuzey Namibya'nın güneş altında kavrulan geniş çöllerinde hayatta kalmak garanti değildir. Bu bir kazanımdır. Himba halkı her gün gün doğumuyla uyanır ve yüzyıllardır onları tanımlayan sessiz bir güçle doğaya karşı durur. Onların hikayesi değişime karşı direnmek değil, uyum sağlayarak ayakta kalmaktır. Eskiyi koruyup yeniyi seçici biçimde benimsemenin dengesidir. Himba halkı dünyanın en sert koşullarından bazılarına dayanmıştır. Uzun süren kuraklıklar, aşırı sıcaklar ve iklimdeki yavaş ama belirgin değişimler hayatlarının parçasıdır. Yağmur nadirdir ve ne zaman yağacağı belirsizdir. Yağdığında ise tüm sürülerin kaderini belirleyebilir. Sığırların hayatta kalmak anlamına geldiği bir toplumda.
Otlak ya da su kaybı yaşamla ölüm arasındaki farktır. Buna rağmen Himba halkı umutsuzluğa kapılmaz. Uyum sağlar. Toprak kuruduğunda göç ederler. Sürülerini kilometrelerce yol kat ederek yeni otlaklara götürürler. Bu mevsimsel hareketler kabilenin kendisi kadar eskidir. Her yolculuk yıldızlara, rüzgara ve araziye dair atadan kalma bilgilerle dikkatlice planlanır. Bu hareketlilik, tüm zorluklara rağmen hem sürülerin hem de kültürün devamını sağlar. Son yıllarda Himba halkı doğanın ötesinde yeni zorluklarla da karşı karşıya kalmıştır. Modernleşme ve küreselleşme topraklarına yaklaşmıştır. Yollar, okullar ve kasabalar atalarının yaşadığı alanlara doğru genişlemektedir. Bazı genç Himbalar eğitim ya da iş için şehirlere gitmeyi seçmiştir. Geleneksel kıyafetlerini modern giysiler ve cep telefonlarıyla değiştirmişlerdir. Ancak şehirde olsalar bile düğünler, ritüeller ve hasat zamanları için köylerine geri dönerler. Geleneklerini içlerinde taşırlar. İki dünya arasında canlı bir köprü olurlar. Doğaya duydukları derin saygı, çevresel sorunlara yaklaşımlarını da şekillendirir. Çölle savaşmak yerine onunla birlikte yaşarlar. Yağmur suyunu doğal kaya oyuklarında toplar. El yapımı depolarda saklar ve otlakları dönüşümlü kullanarak aşırı tüketimi önlerler. Nesiller boyunca aktarılan bu sürdürülebilir yöntemler, modern dünyanın yeni yeni fark etmeye başladığı derslerdir. Onların dayanıklılığı gürültülü ya da meydan okuyan bir duruş değildir. Sessiz, kalıcı ve onurludur. Çamur ve hayvan gübresinden evler inşa eden ellerde, rüzgarın ritmiyle söylenen şarkılarda ve her köyün kalbinde yanmaya devam eden Okuruvo'da görülür. Namibya'nın Kızıl Çölü'nün kalbinde, toprağın gökyüzüyle sessizlik içinde buluştuğu yerde. Himba halkı zamanın yaşayan koruyucuları olarak ayakta durur. Onlar, gelenekle ilerlemenin düşman olmak zorunda olmadığının kanıtıdır. Okra ve dumanla boyanmış dünyaları geçmişten kalma bir kalıntı değil, doğayla, toplulukla ve ruhla uyum içinde yaşamanın ne anlama geldiğini hatırlatan bir örnektir. Çamur ve gübreden yapılan evlerden hiç sönmeyen kutsal ateşe kadar. Himba yaşamının her yönü bir hikaye anlatır. Dayanıklılığın, zekanın ve zarafetin hikayesi. Gelenekleri dışarıdan bakıldığında tuhaf ya da sarsıcı görünebilir. Ancak Himba halkı için bunlar yaşamı bir arada tutan bağlardır. Her ritüel, her sembol ve çöl ayının altında söylenen her ezgi yüzyılların ağırlığını taşır. Kültürün sadece hatıralarla değil, günlük adanmışlıkla yaşatıldığının kanıtıdır. Şimdi size soruyorum. Himba kültürüne ait hangi gelenek sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videomuzda tekrar buluşalım.
Bugün bizimle vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Size en iyi dileklerimizi gönderiyoruz.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.